Az daha yanaştır abla şeye git. Tam şeyi alsın. Fırtınayı alsın. Kangelde bu kadar kar, demek ki yaylada vardır 20 santim herhalde.
Ama yok, burada olan kar yeri olmuyor ki.
Bazen olmuyor, belli olmaz ama.
Öyle olmuştu geçen sene. Değil mi öyle?
Evet. Geçen sene öyleydi evet.
Yaylaya biz gittik. Yaylaya biz gittik, kar yok. Biz bir daha yemi yatıp şey yaptık. Çıktık 15 santim kar var yaylada.
Ahmet arayacağım yeri Musun abi. <laughs> Kudursun önce.
Ben şimdi kaldım burayı ben.
Değil mi?
Evet, daha rahat burayı.
Herkes saldırıyor diye kimse aramayı be.
Ulan madem çekim yapacağız az rahat ki. Kamera peşik gibi oynamaz.
Çavuş az daha gelmiyordun bak.
Ha. Yok bak amcaoğlu dedi benim. Amcaoğlu dedi bana ya bir saatte gidip dedi ciğerler göremez dedi.
Bu manzarayı yazdıracağım bak.
Yoksa ben... O da öyle dedi ama dedi bak.
Nazlanma. Yola gel.
Çok başka yerde, baş başka yerde gidiyor.
Evet biz yapıyoruz oğlum. Rahatlatıyoruz olmaz mı?
He?
Koyun ağır araziye.
Rahat rahat gidelim.
Rahat rahat dört tane.
Dört lan mı?
Evet. Ya dört tane gidiyor.
İyi de rahat git arkadaş ya, hayret bir şey.
Dört tane ama iki gibi gider yani. Ağır araziye otomatik. Bazı takviye edemiyor. La ilahe illallah. Buna sığmayacak.
Sığacak yolda korkarım sen sığmayasın yol Atilla. <laughs>
Sen hava sağa gösteremem bir yerde kal da.
Hiçbir şey gösteremezsin çünkü
Bu nedir ya? Bu benim kango. Benim kango çıkar buradan yukarı.
başka bir seçeneğin yok.
Nasıl yok?
Gösterirsen ona hiçbir şey gösteremem, başka bir seçeneğin yok. Bu arabada başka bir seçeneğin yok.
O bir kim var?
Ha?
Kim?
Şu anda yok başka seçenek canım.
Çağırırsın araba alır seni buradan.
Enişte başbakana bal veriyor arkadaş. Enişte bir yere bak o
Helikopter getirir bak.
uçak.
Hangi yere işte?
Helikopter getirir de.
Kenan arar oldu gece o.
O ne tamam. O gelene kadar donmasak sorun olmaz.
Vay güneşi.
Ha?
Böyle hazır da böyle çekim yapayım. Dedim biraz çam olmadan çekim yapayım da. Direkt suratıma yağmaya başladı.
Hadi rahat gider.
Ha?
Biraz çekimi durduruyorum ki.
Rahat.
Orada da çekim yaparız. Çünkü yapayım iyi olacak.
Tamam. Rahat çık, rahat çık diyelim zaten. O zaman ha üstünde düğme var olmasın.
Aynı.